Arkadaşlar merhaba. ECON on iki kanalımıza hoş geldiniz. Bugün öncelikle piyasaları özetleyeceğiz hep birlikte her zaman olduğu gibi. Daha sonra da C D S konusunu, dün değindiğimiz C D S konusunu bir miktar daha açacağız. Yarın veya daha sonraki günlerde yine C D S ile alakalı, C D S'teki değişen trendlerle alakalı, e, bir miktar ilave bilgi vereceğiz. E, bugün piyasalarda risk iştahı oldukça yüksekti. Çünkü Amerika'da yeni bir altyapı paketinin geçeceği yönünde detaylar bulunuyordu. Ee, biraz önce bir nokta iki trilyon dolar büyüklüğünde bir altyapı paketinin geçtiği yönünde bir haber çıktı. Ee, Amerikan Başkanı Biden paketin detaylarını açıklayacak. Ancak bu paketteki en önemli amaç şuydu. Ee, paket Çin'i teknoloji tedarik zincirinin dışında tutacak bir yapı oluşturmak. Amerika fark ed-, e, farkındaysanız son dönemde hem Avrupa hem de NATO'yu bir miktar konsolide edip, e, kendi blokunu güçlendirmek istiyor. Tabii burada Türkiye de bir denge noktasında. O açıdan her ne kadar bazı problemler gözükse de S dört yüz gibi bu problemler çözülemez problemler gibi gözükmüyor. Çünkü Amerika, e, gerçek problemin, gerçek, e, engelin, Amerika'nın hegemonyasının önündeki en büyük engelin Çin olduğunu düşünüyor. Bu sebeple de Amerika buna tedbirler almak istiyor. Aslında bu bir nokta iki trilyon dolar tutarındaki altyapı paketinin bazında da bu var. Bunlardan, e, en önemli sebeplerden bir tanesi son dönemde bir çip krizi yaşandı. E, bu çip krizinde tedarikçi ülkeler genelde Asya tarafında Tayvan, Çin'e yakın olan, hatta tek Çin politikasında Çin'in kendisinin bir parçası olarak gördüğü Tayvan ve zaman zaman, e, sınırını ihlal ettiği, uçaklar, savaş uçakları gönderdiği Tayvan. E, diğeri ise Güney Kore. E, ancak Çin de çip piyasasında hızlı bir şekilde büyüyor. Muhtemelen gelecek dönemde, e, son dönemde olduğu gibi hızlı ithal ikame ile, e, ve bazı know-how'ları hackleyerek, e, ele geçirmeyle bu çip pazarında da, e, domine olabilecek bir seviyeye gidiyor. Amerika'da tabii bunu gördüğü için buna tedbir almak durumunda. E, bu sebeple bu altyapı paketini Amerika hızlı bir şekilde devreye koymak istiyor. Ancak mesele altyapı paketi olduğu için bu bir anda devreye girebilecek bir şey değil. Planlı bir e, çerçeve ve bu bir nokta iki trilyon dolarlık harcama anında yapılacak değil. Yıllara yayılacak. Daha önceki paketler hatırlarsanız e, nakit çek dağıtımları da dahil genelde enflasyonist baskılar oluşturuyordu. Ancak bu paketin çok da böyle e, enflasyon üzerinde ve diğer ekonominin dinamiklerini bozabilecek bir şey yok. Hatta ekonomi dinamikleri açısından olumlu e, bir takım şeyler barındırıyor. E, zaten çipin tarihine bakarsanız e, çok daha öncesinde mesela e, hesap makineleri beş yüz dolar civarında bir maliyetle üretilirken ve satışa çıkarken ve bu hesap makinelerini sadece C E O'lar alabiliyorken bugün hesap makinesi birkaç dolar civarında ve artık hesap makinesini ayrıca almaya gerek yok. Çünkü telefonlarda, bilgisayarlarda, laptoplarda her yerde e, çip teknolojisinin gelişmesi ve çiplerin boyutlarının küçülmesi sebebiyle e, bu hesap makinelerine her yerde yer veriliyor ve e, bedava gibi bir şey oluyor. Sonuçta telefonda ulaşabiliyorsun, bilgisayarda ulaşabiliyorsun. E, birçok fonksiyon var ve bu fonksiyonların içerisinde hesap makinesi fonksiyonunu alabiliyorsun. Mesele şu, çip teknolojisi geliştikçe, çiplerin boyutları küçüldükçe e, fiyatlar da düşüyor. Bu sebeple bu altyapı paketi zaten yıllara sari işleyeceği için e, hem enflasyonda bir olumsuz bir etki oluşturmayacak, hatta olumlu etkiler oluşturacak. Hem de Amerika başarabilirse Çin'i teknoloji tedarik zincirinin dışına itecek. Bu çok kolay bir şey değil. Ancak Amerika böyle bir e, yolda ilerlemek istiyor. E, bu sebeple piyasaları topluyorduk. Bugün e, altyapı paketinin geçeceğine yönelik geçti. Beklentilerle piyasalarda ciddi olumlu bir hareket vardı. Diğer taraftan e, İngiltere Merkez Bankası'nın, Bank of England'ın bir faiz kararı vardı. Orada İngiltere'de hem Avrupa Merkez Bankası hem de Amerikan Merkez Bankası gibi enflasyondaki yükselişin geçici olacağını düşünüyor. Bu da para politikalarında senkronize bir sıkılaşma, hızlı ve senkronize bir sıkılaşma olmayacağı beklentisi oluşturuyor. Bu da ister istemez piyasalara olumlu yansıyor.
E, Borsa İstanbul'da diğer küresel endekslerdeki e, yükselişe bugün e, eşlik etti. H S B C'nin bir bankacılık raporu vardı. Bu bankacılık raporunda şimdiye kadar banka hisselerinde risk primindeki yükseliş, ki daha önce dört yüz baz puanların üzerinde giden risk primindeki yükseliş fiyatlanmıştı. Ancak gelirlerde bir artış beklentisi var. Bundan sonraki dönemde de bu gelirlerdeki artış beklentisi fiyatlanacak gibisinden yorumlar yapıldı H S B C'nin raporunda. Böyle olunca da bugün bankacılık hisselerinde bir prim vardı. Bu kısa vadede devam edebilir bu prim. Zaten bankacılık hisseleri, e, Borsa İstanbul'da işlem gören bankaların hisseleri defter değerlerine, defter değerlerine baktığınız zaman kırk elli kuruş civarında. O açıdan e, ciddi şekilde ucuz. Hatta sudan ucuz diye bir tabir vardır. Gerçekten sudan ucuz e, düzeydeler. E, çok uzun vadeli yatırım yapacaklar için e, ve bankacılık sektörünün geleceğinde risk görmeyen yatırımcılar için bu seviyeler gayet cazip seviyeler. E, diğer taraftan bugün Merkez Bankası haftalık para banka ve e, menkul kıymet istatistiklerini açıkladı. Orada yabancı swaplarındaki e, azalış devam ediyor. Yaklaşık bir nokta bir milyar dolarlık bir e, azalış vardı. Yani çıkış vardı. Son on üç haftada Merkez Bankası görev değişikliğinden bu yana on iki buçuk milyar dolar civarında bir swap stokunda azalış oldu orada. Tabi zaten kuru yukarı yetenin en büyük sebeplerden bir tanesi bu swap stokundaki azalış. E, menkul kıymetlerdeki azalış swap stokundaki azalışa göre gayet sınırlı. bir nokta sekiz milyar dolar civarında son on üç haftada. Bu iki kanaldan, yani menkul kıymet ve yabancı swap e, stokundaki azalıştan kaynaklı e, yaklaşık on dört nokta üç milyar dolarlık bir döviz talebi oluştu. Sonuçta yabancı e, elindeki dövizi tutup T L'ye çeviriyor. E, burada swap'a yatırım yapacaksa, ki zaten buna carry trade deniyor, E, T L'ye çevirdiği için T L'nin faizini alıyor. E, bunu geriye götüreceği zaman da T L'yi dövize dönüp götürdüğü için bu bir çıkış oluyor ve döviz talebi yaratıyor. Ee, ondan sonra menkul kıymette de aynı şekilde hisse alacaksa elindeki dövizi T L'ye çeviriyor. T L ile gidip Borsa İstanbul'daki hisselerden aracı kurum aracılığıyla hissesini alıyor. Ee, yine kar realizasyonu yapacağı zaman veya elindeki hisseyi satma kararı aldığı zaman da e, sattıktan sonra Oluşan T L'yi dövize dönüp çıkartıyor. İşte bu şekilde bir yabancı döviz talebi oluşuyor. Bu talep de son on üç haftada on dört nokta üç milyar dolar civarında gerçekleşti. Ee, diğer taraftan e, Merkez Bankası artık e, parite etkisinden arındırılmış olarak da D T H'ları açıklıyor. Son on üç haftada yine yedi nokta yedi milyar dolar civarında bir D T H azaldı. Kur etkisinden arındırılmış olarak. Aradaki farka bakınca e, yaklaşık altı yedi milyar dolar civarında bir e, fark var ki bu fark da e, muhtemelen e, yastık altı tasarruflardan sisteme giren paralar. E, bu sebeple e, piyasa bir şekilde bir yerlerde dengeleniyor. E, şimdi genelde kur tellalları var. E, onlar kurun uçacağını kaçacağını söylüyor. Tabii bu bir ihtimaldir. E, bunu kimse aksini iddia edemez veya olabileceğini iddia edemez. Sadece iddia eder. E, kesin bir şey olmaz, olamaz. E, sonuçta hiçbirimiz müneccim değiliz. Ancak belli bir seviyeden sonra ki zaten T L şu anda ciddi şekilde iskontolu seviyelerde, reel efektif döviz kuruna bakarsanız altmış altmış beşli seviyelerde olması gerekenin oldukça altında yüzde otuz beş yüzde kırk iskontolu. E, bu sebeple e, kurdaki her yükseliş elinde döviz, daha doğrusu elinde demeyeyim de yastık altında, e, sistemin içinde veya dışında dövizi olanların e, başka alanlara ellerindeki döviz bozarak e, aktarıma geçebilmelerine imkan tanıyor. E, örnek vermek gerekirse son dönemde ipotekli konut satışlarından ziyade e, diğer satışlar, yani taksitli satışlar olabilir veya e, tasarruf sahibi gidip elindeki altınlar, dövizleri bozdurup ev almış da olabilir. E, bu sebeple her şeyin bir değeri var ve bu değer e, iskonto ortaya çıktıktan sonra, yani kur yükseldikten sonra T L değersiz hale geliyor. T L değersiz hale geldiği için elinde dövizi veya altını olanlar bu dövizi altını bozdurup ev eve yatırım yapabiliyor. Konuda, iş yerine yatırım yapabiliyor veya gidip araba alabiliyor. Elinde onu sonsuza kadar döviz olarak tutacak değil. Fırsatı gördüğü zaman e, bir şekilde onu başka bir varlığa çevirebiliyor. E, dediğimiz gibi bu on dört nokta üç milyar dolarlık yabancı döviz talebine karşılık yedi nokta yedi milyar dolar sistemdeki döviz tevdiat hesaplarından bozdurulan para arasındaki fark Sisteme efektif girişi olarak yorumlanabilir. Sisteme efektif niye girer? Ee, elinde yastık altında tasarruf olan bir fırsat olarak görmüştür bu seviyeleri. Bozdurup onu e, yatırımının mantıklı olduğunu düşündüğü yere aktarmıştır. Bu sebeple hani e, çok böyle olumsuz beklentilerle uçacak, kaçacak, e, ciddi ciddi seviyelere ulaşacaktan ziyade e, risk primini de takip ederek ki şu anda zaten risk primi e, üç yüz seksenlerde falan. E, o açıdan risk primi de çok yükselmiyor. O zaman bu seviyeler e, elde dövizi tutmaktansa e, daha mantıklı bir yatırım alanı varsa bozdurup oraya yönlendirmek olarak kullanılabilir. Ki bazı yatırımcılar bunu yapıyor ki sisteme efektif girişi oluyor ve yabancı döviz talebi gideriliyor. Yabancı döviz talebi giderildiği için de kurda çok ciddi zıplamalar olmadan mevcut seviyelerde kur duruyor şu anda. Tabii bunun nereye gideceğini kimse bilemez. Belki aşağıya gidecek, belki yukarı gidecek. Yukarı gitme ihtimali yüzde yetmiştir, aşağı gelme ihtimali yüzde otuzdur ama bu yüzde otuz ihtimalin çok düşük olduğu manasına gelmez. E, bu sebeple zaten yatırımcıların davranışları bunun nereye gittiğini, nereye gidebileceğini açıkçası e, kendi düşüncelerince e, kestirdikleri haliyle e, yatırımlara dönüştürüyorlar ki şu anda çok da böyle e, kopup giden bir durum söz konusu değil. E, bu konuya ileride bir gün e, daha e, görsel bir e, sunumla tekrar dönebiliriz. Önemli bir konu. E, bu konuyu alt, altına üstüne e, değinerek e, detaylı bir şekilde tekrar e, incelemek üzere burada e, kesmek istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, iyi akşamlar.